Ben Diyarbakır Sur Belediye Başkanı Abdullah Demirbaş. Benim hastalığım herediter derin ven trombozudur ve ölümcül bir hastalık. Ben çok dilli belediyecilikle ilgili çeşitli çalışmalarda bulunmam ve siyasi çalışmalarım nedeniyle cezaevinde kaldım. Ve cezaevi koşulları benim hastalığımın riskini daha da arttırdığı için doktor raporuyla serbest bırakıldım ve hakkımda yurt dışında tedavi görmemle ilgili doktorların raporu var. Ama hakkımda mahkeme tarafından yurt dışına çıkış yasağım olduğu için maalesef çıkamıyorum. Bu temelde sosyal medya üzerinden bana destek olunmasıyla ilgili bir kampanya başlatılmış durumda. Ben sizden Twitter'a ücretsiz olarak üye olmanızı, cep telefon ve bilgisayar üzerinizden her perşembe şöyle yapıp Abdullah Demirbaş diye yazarak bana destek olmanızı istiyorum. Bu işaretiniz, unutmayın ki hayatımı kurtarabilir. Teşekkür ediyorum.